Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle kesirlerle ilgili problemler çözüyoruz. Umarım hepiniz için faydalı bir video olur. İlk problemimiz, annem kırk dokuz yaşında. Babamın yaşı annemin yaşının yedide biri veya bir bölü yedisi kadar fazladır. Buna göre annemin ve babamın yaşları toplamı kaçtır? İlk olarak problemde verilen bilgiler: annesinin yaşı belli, kırk dokuz yaşında. Babasının yaşı annesinin yaşının yedide biri kadar fazla. Annenin yaşı, annem kırk dokuz yaşında, babamın yaşı annemin yaşının bir bölü yedisi kadar fazla. İlk olarak annenin yaşının yedide birini buluyoruz. kırk dokuzun yedide birini bulabilmek için kırk dokuzu yediye böldük. kırk dokuzun içinde yedi. yedi defa. Babanın yaşı annenin yaşının yedide birinden fazla. Yani kırk dokuzun üzerine yedi ekledik. kırk dokuz, yedi daha elli altı. elli altı babanın yaşı. Problemde sorulan annemin ve babamın yaşları toplamı kaçtır? Annenin yaşı kırk dokuz, babanın yaşı elli altı. kırk dokuz ile elli altıyı topladık. Büyük sayının üzerine küçük sayıyı ekliyoruz. dokuz, altı daha on beş. on beşin beşi elde var bir. dört bir daha beş. beş daha on. yüz beş annemin ve babamın yaşlarının toplamı. Her ikisinin yaşının toplamı yüz beştir. Üçte biri kırk olan sayının üç katı kaçtır? Üçte biri kırk olan sayının üç katını buluyoruz. Soruyu model üzerinde çözelim. Payda üç olduğu için bütünü üç eşit parçaya böldük. Üçte biri kırk olan sayının tamamını buluyoruz. Üçte biri kırk ise diğer parçalarda yine kırk ve bu sayının tamamını bulabilmek için Üçte biri kırk olan sayıyı üç ile çarpıyoruz. üç kere sıfır, üç kere dört, on iki. kırk ile üçü çarptık, yüz yirmi. Sayının tamamı. Problemde sorulan bu sayının üç katı kaçtır? Yani yüz yirminin üç katını buluyoruz. üç katı dediği için çarpma işlemi yapıyoruz. üç kere sıfır, sıfır, üç kere iki, altı, üç kere bir, üç. üçte biri kırk olan sayının üç katı üç yüz altmıştır. Kazağın fiyatı altı yüz lira. altı yüz lira olan kazağın satış fiyatının beşte birini buluyoruz. altı yüz liranın beşte birini bulabilmek için altı yüzü beşe bölüyoruz. Altının içinde beş. Bir defa bir kere beş. beş. altıdan beş çıktı, bir kaldı. sıfırı aşağı indirdik. Onun içinde beş. iki defa iki kere beş, on. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır kaldı. sıfırı aşağı indirdik. sıfırın içinde beş yok. Buraya bir sıfır ekledik. altı yüzün beşte biri yüz yirmidir. altı yüz liranın beşte biri yüz yirmi lira. Fiyatı altı yüz lira olan kazağın beşte birini bulduk. beşte biri yüz yirmi lira. altı yüz liradan yüz yirmiyi çıkartıyoruz. beşte biri kadar indirim yapıldığı için altı yüz liradan, yani kazağın satış fiyatından yüz yirmiyi çıkarttık. İndirimden sonra kazağın kaç liraya satıldığını bulabilmek için sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. Sıfırdan iki çıkmaz, yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Onlar basamağı on oldu. ondan iki çıktı, sekiz kaldı. Yüzler basamağında beş kaldı. beşten bir çıktı, dört kaldı. dört yüz seksen lira. dört yüz seksen lira kazağın indirim yapıldıktan sonraki fiyatı. Bu kazak beşte biri kadar indirim yapıldıktan sonra dört yüz seksen liraya satılmıştır.
Diğer bir problem iki yüz sekiz sayısının sekizde üçü ile yüz kırk sayısının yedide birinin toplamı kaçtır? İlk olarak iki yüz sekiz sayısının sekizde üçünü buluyoruz. iki yüz sekiz sayısının sekizde üçünü bulabilmek için önce sekizde birini buluyoruz. Bunun için de iki yüz sekizi sekize böldük. yirminin içinde ikinin içinde sekiz yok. yirminin içinde sekiz. iki defa. iki kere sekiz on altı. Çıkartma işlemi. ondan altı çıktı. dört kaldı. birden bir çıktı. sıfır kaldı. sekizi aşağıya indirdik. kırk sekizin içinde sekiz. altı defa. altı kere sekiz. kırk sekiz. sekizden sekiz çıktı. sıfır kaldı. dörtten dört çıktı. sıfır kaldı. iki yüz sekizin sekizde biri yirmi altı. sekizde üçünü bulabilmek için yirmi altı ile üçü çarpıyoruz. sekizde birini bulduk. sekizde biri yirmi altı. sekizde üçünü bulabilmek için yirmi altı ile üçü çarpıyoruz. üç kere altı on sekiz, elde var bir. üç kere iki altı, bir daha yedi. yetmiş sekiz. iki yüz sekiz sayısının sekizde üçü yetmiş sekiz. Problemin ikinci bölümünde yüz kırk sayısının yedide birini buluyoruz. yüz kırkı yediye böldük. on dördün içinde yedi. iki defa. iki kere yedi on dört. dörtten dört çıktı. sıfır kaldı. birden bir çıktı. sıfır kaldı. sıfır aşağı indirdik. sıfırın içinde yedi yok. Buraya bir sıfır ekledik. yüz kırkın yedide biri yirmi. Problemde sorulan iki yüz sekiz sayısının sekizde üçü ile yüz kırk sayısının yedide birinin toplamı kaçtır? yetmiş sekiz ile yirmiyi topladık. Toplama işlemi. sekiz, sıfır daha sekiz, yedi, iki daha dokuz. iki yüz sekiz sayısının sekizde üçü ile yüz kırk sayısının yedide birinin toplamı doksan sekizdir.
Problemi okuyalım. Bir çiftlikteki yüz elli hayvanın beşte üçü inek, geri kalanları koyundur. Çiftlikteki koyun sayısı kaçtır? Yine bu problemi de model üzerinde göstererek çözüyoruz. Modeli beş eşit parçaya böldük. Kesrimizin paydası beş olduğu için beşte üçü inek, onu belirtelim. Bütünün beşte üçü inek. Şu kısım ineklerin sayısı. Çiftlikte toplam yüz elli hayvan var. yüz elli hayvanın beşte üçü inek. Diğer kalan kısım yani beşte ikisi de koyun. yüz elli hayvanın beşte birini bulabilmek için yüz elliyi beşe bölüyoruz. Çiftlikteki yüz elli hayvanın beşte birini bulabilmek için yüz elliyi beşe böldük. birin içinde beş yok. on beşin içinde beş üç defa. üç kere beş on beş. beşten beş çıktı sıfır kaldı. birden bir çıktı sıfır kaldı. sıfır aşağı indirdik. sıfırın içinde beş olmadığı için buraya bir sıfır ekledik. yüz ellinin beşte biri otuzdur. Bunun her bir parçası otuz. Problemde sorulan çiftlikteki koyun sayısı. Çiftlikteki koyunlar model üzerinde bu şekilde. Model üzerinde de görüldüğü gibi beşte ikisi koyun, beşte biri otuz olduğu için koyunların sayısını bulabilmek için otuzla ikiyi çarpıyoruz. iki kere sıfır, sıfır, iki kere üç, altı. Koyunların sayısı altmış tanedir. altmış tane bu çiftlikte koyun vardır. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle kesirlerle ilgili problemler çözdük. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.